Merhaba. Bugün televizyonda kullanmak için film seyrederken televizyon ne kadar büyük olsa, ses sistemi, yapay zeka şu bu olsa da bir sinema sisteminin yerini tutmuyor. Evimizde çocuk olduğu için ve apartman dairesinde yaşadığımız için büyük bir ses sistemi alamadık ama L G'nin S T yetmiş T Y diye bir serisi var. Bu televizyonla da uyumlu. Televizyonda L G'nin Q net serisi. Bu ürünü daha önce bir tanıdığımız kullanıyordu. O tavsiye etti. Biz de aldık. Şimdi hem kutu açılışını yapalım hem de özelliklerine bakalım istiyoruz. Sizinle beraber bunu paylaşalım dedik. Kutusu biraz ağır. MediaMarkt'ta gördüğüm kadarıyla kutunun içeriğinde bir hoparlör ve soundbar var. Ekstra bir H D M I kablo koymuşlar. Güç beslemesi var ve duvara bağlantı aparatı var. Biz büyük olasılıkla kullanmayacağız onları. Kutu içerisindeki bas. Diğer kutu bunun içinden çıkıyor mu? Galiba açılıyor. Yırtarak. Transformers gibi. Oo, kocamanmış.
Çok acı.
Tamam.
Yani bir şey var. Kırılmış.
İki parça mı?
Evet. Kablosuz diye geçiyor ama kablosuz değil. Elektrik kablosu var. Şimdi parçalarına bakalım.
Kaydediyor değil mi? Bir içeriden çıkan parçalara bakalım.
Baba.
Efendim fıstık.
Bir bak.
Oo, sana kocaman ev oldu orası ya.
Evet.
Elektrik kablosu. Elektrik kablosu. Biri basın, biri soundbar'ın.
Dağıtırım.
Üstüne falan da monte edebilir şeyi. Duvar bağlantı aparatı.
Ayna bir elinde yıldız, el elinde ayna, bir elinde yıldız, yıldız, bir elinde yıldız, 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 bir elinde yıldız, yıldız, yıldız,
Kumandası. Kumandanın pili ve televizyon bağlantısı için H D M I kablosu. Kablosuz da çalışıyor ama H D M I ile de bağlayabiliyormuşuz.
elinde yıldız, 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 el elinde.
Sound da yanına koy. Barı da koy.
Hoppa.
Kapatamıyor baba.
Ben kapatırım kızım, sen bekle. Ve bası. Evet arkadaşlar, kurulum tamamlandı. Birkaç zamandır soundbar'ı kullanıyoruz. Videodan ses çok belli olur mu emin değilim. Ama bunu da eklemek istedim. Biz H D M I ile bağlamayı düşünmüştük ilk başta. Ancak öyle olunca videolarda falan bazen uyum problemi çıkıyor ses formatına göre. Doğrudan Bluetooth'la senkronize sağladık. Tek kumandayla yönetebiliyoruz. Bası buraya koyduk. Önündeki yeşil ışık bağlı olduğunu ve çalıştığını gösteriyor. Umarım bilgilendirici olmuştur. İzlediğiniz için teşekkür ederim.